Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sabah size dükkanı toparlarken çektim. Şöyle bir mutfak tezgahımda çamaşır suyuyla sildim. Şimdi lavaboya çamaşır suyu dökeceğim. Sararıyor çünkü. Mermer olduğu için tezgah. Onun dışında başka bir işim kalmadı dükkanda. Güzel her yerin tozunu aldım, toparladım, derli toplu bıraktım. Dün bayağı bir yoğunluğumuz vardı çünkü. Şöyle birazcık kalsın, lekeler gitsin. Bugün sabah öğlen gibi yani Haktan'a gözlük yaptırmaya gittik. Gözlüğünü değiştirmemiz gerekiyordu artık. Reçetesini almıştık geçen hafta. 10 gün geçerliydi bir reçete. Neyse, gözüm optiğe gittik. Gözlüğünü seçtik. Çerçevesini falan değiştiriyoruz yani. O da bayağı bir kötü olmuştu. Oradan da şey aldık. Şöyle gözlük beziyle gözlüğümüzü 3 gün sonra alacakmışız. 2-3 gün sonra. Şöyle yedek çantasına koymak için fısfısını bir de bezini aldım. 10 TL'ydi bu arkadaşlar. Bir de şöyle buğu önleyici bezi aldık. Gözlük camlarındaki buğulanmaya son diyor. Böyle hani kışın yağmurlu havalarda falan dışarıdan otobüse falan bindiği zaman insanların gözlükleri buğulanıyor ya. O zaman işte kullanması için 24 saat etkiliymiş. 400 kullanımlıkmış. Böyle bundan aldık. 10'ar liraydı bunlar.
Böyle aldım bunlardan. Bir de dün şey bahsetmiştim. Böyle ufak tefek okul ihtiyaçlarını gördükçe alıyorum diye. Daha zaten okul alışverişine falan çıkmadık. Bir okullar açılsın da öyle yaparız alışverişimizi. İşte uçlu kalemdi, tükenmezdi, başlık kalemiydi falan derken onları alırız sizinle beraber. Şöyle isim etiketi aldım. Böyle metronomu olsun, bir şeyler olsun. İsmini yazmak için arkadaşlarıyla karıştırmasın diye ben hep böyle yazıyorum. Bir şey kaybolduğu zaman bulunuyor, öyle daha rahat oluyor. Bunları aldım BİM'den. Bunların tanesi 3,5 liraydı. İçinde de 42 adet varmış. Bayağı bir yeter bunlar bize. Şöyle kitaplarını kaplamak için bant aldım, üçlü. Daha sonra şöyle not defterleri aldım. Daha da alırız zaten de. Bizim hocalar çok not aldırdığı için bunlar su gibi gidiyor arkadaşlar. Şöyle çizgili aldım. İkisini de çizgili aldım. İşte not alıyorlar, kaynak kitabı isimleri veriyorlar falan derken ödev isimleri veya bir şey araştırmaları gerekiyor. O şekilde bayağı bir gidiyor. Şöyle biz ataç kullanıyoruz. <clears throat> Defterler daha düzenli olsun diye. Çünkü bayağı bir defterlere de not aldıkları için kırışıyor yani. Kenarlarını takmak için şöyle renkli ataçlardan aldım. Bunların da kutusu 5 liraydı arkadaşlar. İhtiyacınız varsa bunların hepsini BİM'den aldım bu arada. O yüzden gösteriyorum zaten. Şu dün almıştım ya, hepsi pembeydi. Bir tane mavi bu vardı. Studi'nin, biz bunu kalem tıraşını daha önce de kullandık. Büyük gözü küçük gözü var. Bunlardan daha alacağım da orada bir tane mavi kalmıştı. Pembe de almak istemedim açıkçası. Öyle bunu da düz renk bir tane şey aldım. Şöyle şuraya dosya sıkıştırılıyor ya. Şuraya. Altı da böyle mukavva gibi kalın. Bunları da proje ve dönem ödevlerini rahat yazsın diye aldım. Çünkü bizde o ödevler çok oluyor. Düz dosyayı sıkıştırır, rahat rahat yazar, altına kitap falan da koymaya gerek kalmaz. Böyle bir şey istiyordum zaten. Gördüğümde iyi oldu. Bunun da tanesi 12,5 lira mıydı? 13,5 lira mıydı? Öyle bir şey. Ve en lazımlı olan şeyimizi dün buldum aldım. Çıkartabilirsem. Şunlar bize o kadar çok gidiyor ki. Ve kırtasiyede bunlar kalmıyor. Yani öyle su gibi gidiyor. Şeffaf dosya arkadaşlar. Bunun içerisinde de kaç tane varmış? Kaç tane? 100 taneymiş. Çok iyi. 100 tane bundan aldım. Bunun da tanesi 29 lira mıydı? 27 lira mıydı? Yalan söylemek gibi olmasın. Öyle bir şeydi. Bunu da aldım. Çok çok iyi oldu. Çünkü biz biliyorsunuz her şeyimiz notayla. Koroda olsun, normal keman veya piyanoda olsun devamlı nota koyuyorlar. Böyle şeyler lazım oluyor. Her neyse görmüşken aldım. Acaba 2 paket mi alsam diye düşündüm ama dedim sonra ihtiyacımız olursa alırız. Aldıklarım şu anlık okul için bunlar da arkadaşlar. Öyle size dün göstereyim dedim ya. Sizin de aklınızda bulunsun. Hani indirimli olarak BİM'de satılıyor bunlar.
Bu şekilde aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi ben bunları torbalayayım. Bir de şöyle gözlük almaya giderken bizim orada bir züccaciye gibi bir şey var arkadaşlar. Bence böyle şey satıyor. Tencereydi, işte tavaydı, nevresimdi falan. Şöyle bir tane paspas aldım. Banyo için aldım bunu. 40 lira satıyordu. 40 lira yazıyordu üstlerinde. Alacaktım. Daha sonra şey dedi içeride kasiyer kız. Abla onlar 25 lira dedi. Son kalan partlar dedi. Şunu 25'e aldım arkadaşlar. Bayağı da kocaman. Böyle banyo paspaslarını çıkartacağım. Bunu böyle çaprazlamasına koyacağım. Gayet de geniş, bayağı da büyük yani. 25 almış oldum. Vallahi dedim keşke bir renk daha alsaydım yedek. İyi olurdu yani. Neyse bir daha geçersem önünden kalırsa bir tane daha alırım. Şeyi de güzel, kaydırmaz. Biz eve geldik arkadaşlar. Gelirken şöyle <clears throat> şoktan peçete aldım. Evde hiç peçete kalmamıştı. Bir de şöyle ıslak mendil. Solo'nun <clears throat> şu bitter çikolatadan, bir de eşim şu tıraş bıçağından aldı. Derbi Samurai 3. Bunları kaldırayım şimdi. Bir yandan da yemek hazırlamaya başladım. <clears throat> Pilavı koydum ısınmaya. Pilav ısınıyor, altını biraz kısalım. Çay suyu koydum. Bir de şöyle tuz aldık. Tuzumuz az kalmıştı. Şuradan maya çıkartayım. Yarın için hamur mayalayacağım. Bir şey yapacağım. Hamur kızartması yapacağım. Pişi yapacağım. Şundan bir tane gözümün önünde kalsın. Unutmayayım. Böyle akşamdan yoğurup dolaba atınca çok pratik oluyor. Şöyle zeytinyağlı fasulyeden koyacağım. Haktan şimdi yemeyecekmiş. Ben de şimdi yemeyeceğim. Eşime koyacağım. Fasulye koyacağım. Cacık çıkarttım. Bir de pilav koyacağım. Yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Eşim yedikten sonra biz de yedik Haktan'la. Şöyle bulaşıkları hemen toparladım. Geçen annemin yaptığı makarnayı bitirdik Haktan'la birlikte. Dünden de tavuk kalmıştı. Onlar işte fasulye, pilav falan derken onlar bitti. Tencerelerimi falan yıkadım. Güzel akıttım. Burada da dedim ya hamurumu mayalayacağım yarın sabah pişi yapmak için diye. Şöyle güzelce ne eldivenlerimi taktım. Hamurumu yoğurdum. Yumuşacık bir hamurum oldu. Şimdi bunun şeyine şöyle torba yırtacağım. Şöyle sereceğim. Ondan sonra kapağını kapatıp dolaba atacağım. Dolaba atmadan bir saat falan böyle dışarıda bekleteceğim. Böyle kabaracak. Ondan sonra dolaba atacağım. Dolaba attıktan sonra çünkü kabarması duruyor arkadaşlar. Şimdi poşeti yırtayım. Üstünü kapatayım. Çaylarımızı koyacağım ve içeri hava almaması için naylon kapattım. Çünkü kapağın ortası delik. Şöyle de oturtturdum mu tamamdır. Böyle bezin üstünde kalsın. Tezgahı da çizmesin.
Öyle arkadaşlar. Bu işte tamam. Bunlar biraz süzülsün, yatmadan kaldırırım. Şöyle güzel birer çay koyalım. Çay içelim. Bu da demini aldı. Yemekten önce demlemiştim. Bir makinede çamaşır atmıştım. Güzelce onları da asarım. Yatmadan asarım. Acelesi yok. Renkleri attım dedim, yarına da beyazları atarım. Çok bir şey kalmasın yarına. Dolmalık biber almıştım. Onları dolduracağım. Yarın iç hazırlayacağım. Daha sonra da kızartmalık almıştım ya, patlıcanla biber. Onları halledeceğim. Öyle. Başka da bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Burada da artık videomu kapatayım. Yarın pişinin ne kadar kabardığını gösteririm size arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın canlarım. Hoşça kalın.